Ve bakın 100 metre yazıyor tünelin boyu. Çok daraldı. O yüzden daha fazla gitmeye gerek yok. Aşağıda tuzak var. Bak, tuvalete geldik. Arkadaşlar, yeni bir videodan daha hepinize merhaba. Şu anda bir yeraltı şehrine geldik ve buranın ismini söyleyeceğim. Burası Nevşehir'de bulunan Tatlarin Yeraltı Şehri. Şimdi şöyle gösteriyorum size yeraltı şehrinin girişini. Burayı gelip gezebilirsiniz. Buranın ismini rahatça söyleyebiliriz. Hemen yeraltı şehrinin girişinde bizi şöyle bir havalandırma deliği karşılıyor. Bakın arkadaşlar, çok büyük bir havalandırma deliği var burada. Bir de aynı zamanda şurada merdivenler var. Buradan da yukarıya doğru çıkılabilir aslında buradan. Yalnız genel anlamda buranın kullanım amacı havalandırma deliği. Evet, girişteki yerleri görüyorsunuz. Bakın burada bir oda mevcut. Hemen karşısında da ileriye giden bir delik daha var. Hadi bakalım hep birlikte yerin altına doğru inmeye başlayalım. Burada bir uyarı var. Bakın, kalp yüksek tansiyon ve astım hastaları için risklidir diyor. Gezi için kırmızı, çıkış için mavi okları takip ediniz diyor. Tabii ki de içeride sigara içilmez. Şimdi aşağı doğru iniyoruz yeraltı şehrinden. İçeriği çok güzel bir şekilde aydınlatmışlar. Bakın her yeraltı şehrinde olduğu gibi sürgü kapının olduğu yer. Yani burası yeraltı şehrinin güvenliği için kapının kapatıldığı yer. Bakın burada bir sürgü taşı var. Bu sürgü taşını ileriye sürerek kapının kapatılması sağlanıyordu. Bakın o sürgü taşı buradan ileriye sürülüyordu ve kapı kapanıyordu. O dışarıdan gelen tehlike bu sayede önlenmiş oluyordu. Aşağı inerken bakın sol tarafta bir geçiş var. Merdivenleri koymuşlar buraya. Karşı tarafa doğru gidiyoruz. Buradan aşağıda tuzak var. Dikkatli bir şekilde öbür tarafa geçmem lazım. Bakın burada bir depo var. Yine aynı şekilde devam ediyoruz ama şu an ışık yok mesela. Şuradaki karaltı belli olmuyor. Ama ışığı yaktığımızda bakın burada bir, yani dikkatli geçmemiz lazım düşmemek için. Bakın buraya geldiğimizde bizi büyükçe bir alan karşılıyor gördüğünüz üzere. Burası erzak depoları olarak kullanılan yer.
Bu karşısı mutfak olması lazım. Çünkü burada yaşayan insanlar toplu bir halde yaşadıkları için bütün ihtiyaçlarını da toplu halde görüyorlardı. Şu karşıdaki yer ise bu yeraltı şehrinde hayvancılık ile uğraşan kişilerin ahır olarak kullanmış oldukları yer burası da. Bakın bunlar yem olukları. Gördüğünüz üzere. Çünkü bu gibi yeraltı şehirlerinde bakmış oldukları hayvanları, insanlar bakmış oldukları hayvanları yeraltı şehirlerinin ilk katına koyuyorlardı. Çünkü o hayvanlarla alt katlara inmek çok zor oluyordu. Bakın bu karşıda bir oda var. Burası da büyük ihtimal oturma odası olarak kullanılan yerlerden bir tanesi. Bakın aşağıda yine erzak depoları mevcut. Şu an tabi örümcek ağı olduğu için çok fazla aşağısı belli olmuyor. Ama yaklaşık olarak bir 2-3 metrelik bir yer var aşağıda. Buraya inip buradan erzaklarını, tahıllarını alıp kullanıyorlardı. Ve aynı zamanda burada da bir havalandırma bacası mevcut. Aynı şekilde burada da bir depo mevcut. Bakın burada yazıyor zaten erzak depoları diye. Şu şekilde ortasında da bir sütun bizi karşıladı. Tekrardan çıkalım dışarıya doğru. Bakın burada da bir depo var. Burası herhalde aşağı doğru giden bir yerde olabilir. Çünkü devamı aşağı gidiyor. Şöyle bakalım ne varmış orada. Şöyle gözüküyordur umarım. Ve aşağısı boş, bakın sesi duyuyorsunuz. Yani burada toprak buraya dolmuş. Burayı boşaltmamışlar. Tekrardan çıkıyorum. Bakın tuzağı size göstermiştim. Tabi buradan çok dikkatli geçmemiz gerekiyor. Aşağı doğru inelim. Bakın kilise yeraltı şehrine indiğimiz zaman bizi bu şekilde çok geniş bir alan karşılıyor. Bakın buraları demir direklerle koruma altına almışlar. Hemen şöyle karşıda mezarlık var. Mezarlığa doğru girelim. Arkadaşlar bakın yeraltı şehrinin büyük olan oturma alanına geldik. Biz burada büyükçe bir alan karşılıyor gördüğünüz üzere. Hemen şöyle kenara arkamıza döndüğümüzde bakın burada her yeraltı şehrinde olmazsa olmazlardan olan kilit taşını görüyorsunuz. Bu kilit taşının vazifesi dışarıdan gelebilecek bir tehlikeye önlem almak amacıyla yeraltı şehrinin Giriş kapısının kapatılması sağlanıyordu. Bakın buradan bu kapı sürülerek şuradaki çentiye, buradaki oyuya bu kapı yerleştiriliyor ve yeraltı şehrine giriş engelleniyor. Bunun aynısını size şu yukarıda da göstermiştim. Hemen orada da var yer kilit taşı. Yani aslında insanlar kendilerini koruyabilmek için belli aralıklarla yeraltı şehrinin girişine bu kilit taşlarını yerleştirmişler. Gördüğünüz üzere. Aslında değirmen taşına benziyor ama bu bir kilit taşıdır. Hemen içeriye girdik. Bakın büyükçe bir alan bizi karşıladı. Burayı tabii güvenlik amaçlı demir direklerle içeriği korumuşlar. Gördüğünüz üzere tavan çökmesin diyerek de çok da güzel bir hizmet olmuş. Hemen girdiğimizde bakın sağ tarafta bizi bir delik karşılıyor. Bu delik o dönemde kullanılan zindandır. Yani mahzen olarak kullanılan bir yer. Bakın buranın da bir kapak taşı var. Gördüğünüz üzere. Hemen size feneri açıp gösteriyorum. Bakın buranın da bir kapak taşı var. Kapak taşı buralara yerleştirilerek aşağıdakilerin yukarıya çıkması engelleniyordu diyebiliriz. Buraya da ineceğim. Burayı da göstereceğim size. Hemen girdiğimiz zaman burada bir tane daha kapı var bakın. Bu kapı mezarlık olarak kullanılan yerin girişi. İnsanlar tabii ölen kişiler, ölen yakınlarını bir yere gömme ihtiyacı duyuyordu. O sebepten de kendilerine bu şekilde mezarlar yapılmış. Tabii gördüğünüz üzere içerisi tertemiz. Bakın tertemiz. Yani tabii temizlenmiş. Hemen bakın yukarıda bir havalandırma bacası var. Burası içerideki hava sirkülasyonunu sağlayan bir yer aslında. Hemen bu tarafta da mezar var. Tabi burası bir dönem mezar olarak kullanılmış, bir dönem burası erzak deposu da olarak da kullanılan bir yer olduğunu okudum zaten giriş kapısındaki kitabesinde. Hemen ilerliyoruz. Bakın burada yine şeyler, raf gözleri var. Hemen şöyle bakalım, derince bir havalandırma falan sanmıştım. Burası da bakın şöyle bir erzak deposu gibi kullanılan bir oyuk açılmış buraya. Sarnıç arkadaşlar. Yani insanların su ihtiyacını karşıladığı, sularını biriktirdiği yer burası. Gördüğünüz üzere. Çok büyük bir çukur var burada. Hemen bakın arkamızı döndüğümüzde bizi tuvalet karşılıyor. Bakın. Tabii insanların tuvalet ihtiyacını da gidermesi için bir yere ihtiyaçları vardı. Ve bu sebepten kendilerine bu şekilde bir alan yapmışlar. Evet. Evet, şu an gördüğünüz üzere bir tuvalete geldik. O dönem insanların ihtiyaçlarını gidermek için kullandıkları bir yer. Tabi buradan buraya oturup ihtiyaçlarını görüyorlardı. Ve alttaki bu depoya da tabi o dışkılar birikiyordu. Şöyle bakalım içine nasılmış.
Gördüğünüz üzere büyükçe bir alan burada var. Bu aslında günümüz köylerinde de hani bu şekilde bir kuyu açarak içine hani dışkıların yapıldığı yerler mevcut. Gördüğünüz üzere o dönemde insanlar kendilerini, ihtiyaçlarını bu şekilde burada gideriyormuş. Bu şekilde L1 koridor yapılmış. Bunun yapılmasının sebebi de büyük ihtimal hani içerideki kokuyu daha az bir şekilde dışarıya alabilmektir büyük ihtimal. Evet, çok ilginç. Gösterdim. Sol taraf tuvalet. Burası su sarnıcı. Bakın buraya bir merdiven yerleştirmişler. Bu merdivene de bir çıkalım. Burası da havalandırma bacası olarak kullanılan yere götürüyor bizi. Bakın yukarıyı gördünüz. Burası havalandırma bacası. Yani içeriye hava sirkülasyonunu sağlayan yer. Şimdi yeraltı şehrinde bulunan bir başka tünel var. Aşağı doğru devam ediyor. Bu tünelden aşağı doğru inelim. Burası üst katta bulunan toplanma alanı. İnsanların bir araya gelip oturduğu, muhabbet ettiği yerde diyebiliriz. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Tekrardan burada bir tünel daha var. Tabi bu yeraltı şehirleri bu bölgede çok fazla var. Bakın. Hemen bizi bir kilit taşı daha karşıladı gördüğünüz üzere. Evet. Her 10 metrede 15 metrede bir mutlaka kilit taşı var. Gördüğünüz üzere sürgü kapı dediğimiz yer. Buradan kapı sürülerek oradan gelen tehlike biraz da önlenebiliyordu. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bakın bir tane daha sürgü kapı var. Gördüğünüz üzere her 10 metrede 15 metrede bir sürgü kapılar bizi karşılıyor. Bakın merdivenler yapılmış. Bakalım bu merdivenden kimler indi? Neler yapıldı buralarda? Ne acılar, ne tatlı hadiseler yaşandı. Yani düşünsenize buraya yani yüzlerce yıl önce bir sürü insanlar bu tünelleri oydu. Buralarda emek geçti. Yani şu an onların soluduğu havayı burada biz modern çağın insanı burada o havayı tatmaya çalışıyoruz. Bakın aşağı doğru devam ediyoruz. Burada bir alan var. Belki de bir oturma yeridir de diyebiliriz.
Bakın yine merdivenler yapmışlar buraya. Evet, aşağı geldik. Yine geniş bir alan karşıladı bizi burada. Bakın çok büyük bir alan var. Hemen burada bir kapı var. Buradan devam edelim. Bakalım nereye götürecek bizi. Evet, gördüğünüz üzere bizi yine bir tuvalete getirdi. O dönemde insanlar tuvalet ihtiyacını gidermek için kendilerine bu şekilde yerler yapmış. Aşağıda deposu var. Yukarıda da deliği var zaten, görüyorsunuz. Bu yeraltı şehrindeki ikinci tuvalet. Yine aynı şekilde yapılmış. Bakın. L formunda yapılmış. Bu kokuyu biraz daha engelleyebilmek için bu şekilde yapıldığını düşünüyorum. Bakın yine geniş bir alan. Kilit taşını görüyorsunuz, sürgü taşını. Tabi burada bir tünel var. Aşağı doğru gitmemiz gerekiyor. Ve bakın 100 metre yazıyor tünelin boyu. Evet, aşağı doğru inelim bakalım nereye gideceğiz. Evet. Bu tünel çok daha dar bir şekilde aşağı doğru gidiyor. Evet. Yani şu an çömelir pozisyondayım. Size kendimi göstereyim. Evet. Şu an bu şekildeyiz. Ve bu şekilde ilerlememiz gerekiyor buradan. Burası neden böyle? Güvenlik amacıyla. Hani arkadan gelen düşman elinde hani kılıç, mızrak, ok gibi malzemelerle geleceği için burada böyle dar yapıyorlar ki insanlar bu şekilde gelen düşman ilerleyişi zor olsun. Yani orada yaklaşık olarak 4-5 tane kilit taşını geçtik. Ve o kilit taşını oldu da bu insan düşmanlar geçti. Bunları kırmayı başardılar. İşte elindeki silahlarla giremesinler diye bu şekilde dar yapılmış buradaki tünel. Rahat hareket edemesinler diye. Şimdi ileriye doğru devam ediyorum. Bakın iyice daraldı ve hani çok rahatsız bir şekilde iniyorum aşağıya. Gerçekten bu tünel çok dar. Yürümek çok zor oluyor. Çantamı buraya bırakacağım. Sen burada dur biraz. Çünkü bana çok mani oluyor. Şöyle devam edelim. Tabi burası biraz daraldığı için emekleyerek ilerlemek zorundayım. Yürümek gerçekten çok zor oluyor.
Evet. Bakın. Işıklandırma buraya kadar yapılmış. Bundan sonrası devam etmiyor büyük ihtimal. Şöyle bakalım. Ah. Başım vurdum. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Bakın. Uzunca bir yere girdim. Ve daha da devam ediyor. İleriye doğru. Tünel çok ileriye doğru devam ediyor arkadaşlar. Tabi burası çok daraldı ve artık devam etmek istemiyorum. İlerisi kapalı zaten. Bakın şöyle göstereyim. Çok daraldı. O yüzden daha fazla gitmeye gerek yok. Bakın buradan size göstereyim. Görüyorsunuz. Çok dar bir yerdeyim. Daha fazlası çok daralıyor zaten. Bu yeraltı şehrinin açılmış yeri bu kadar. Bakın burada bir kilit taşı var. Burada büyükçe bir alan var. Şuradan bir fotoğraf çekeyim. Şimdi yeraltı şehrinden dışarıya doğru çıkıyoruz. Bakın burada bir kilit taşı yine mevcut. Oraya bir lamba yerleştirmişler. Büyük ihtimal burası da aydınlanıyordu ama aydınlanma kesilmiş şu anda. Şu kapak taşının da fotoğrafını çekelim. Tabi burası da aşağılara doğru devam eden bir yeraltı şehri var burada. Açılmış yeri sadece iki kattan ibaret. Mutlaka gelip gezmenizi tavsiye ediyorum. Çok muhteşem yerler buralar ya.
Az önceki geldiğim yer işte şurası. Çok ilginç yerler ya. Yani o dönem ne kadar aşağı gidiyor bakalım. Aşağıda daha keşfedilmemiş, el değmemiş, görülmemiş, gün yüzüne çıkacak ne manzaralar var bakalım. Evet. Dönmek de çok zor oluyor. Evet, gidelim. Allah kahretmesin. Şimdi çıkışa doğru ilerliyorum. Tatlarin şehrinden, yeraltı şehrinden çıkışa doğru gidiyorum. Bu tünel gerçekten çok dar ve ilerlemek çok zor oluyor. Çok zor şartlarda şu an yürüyorum. Çok dar ya. Ayaklarım koptu vallahi. Ve bu tünel gerçekten bu kadar yani. Aşağısı yok. Aşağısı zemin. Çıkış ileride. Bayağı zor oldu ya. Gerçekten çok yoruldum. Bakın sırtım tavana sürtüyor. Bakın burada yürümek daha kolay. Allah. Telefon düşürdük. Dik bir vaziyette yürüyebilmek ne kadar büyük bir nimet ya. Vallahi dik bir vaziyette yürüyebilmek çok büyük bir nimetmiş. Yani az önceki geçtiğim yeri gördünüz. Düşünsenize. Bir ömür burada yaşamak zorundasın. Çok, çok zor ya. Ben böyle şurada gittiğim 100 metre bir şey. Vallahi nefes nefese kaldım.
Şimdi ileriye doğru gideceğim. Şimdi bu merdivenlerden yukarı doğru tekrar tırmanıyorum. Evet, bakın burada yürümek ne kadar kolay. Az önceki girdiğim yeri gördünüz. Gerçekten orada ilerlemek çok zordu. Merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyoruz. Çok dik yapılmış tabi. Yani yaklaşık olarak buradan şöyle baktığımda bir 4 metre kadar aşağı dik bir vaziyette iniyorsunuz. Valla aşağısı çok havasızdı. Bakın şimdi böyle aşağı doğru yukarı doğru çıktıkça ferah bir hava beni karşılıyor. Burası gerçekten çok serin ama aşağısı çok havasızdı. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Yeraltı şehrinden çıkıyoruz. Hemen bu taraf size göstermiş olduğum tuzakların olduğu yerde. Tekrardan dışarıya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Gerçekten çok emek veriyoruz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.